Selamun Aleyküm değerli kardeşlerim. Mucize Bilgiler kanalı olarak bugün de yeni bir video ile karşınızdayız inşallah. Bir kişide kötü huy veya kötü ahlak mevcutsa bu dua sayesinde inşallah bu kötü huy ve kötü ahlaktan uzaklaşacak ve kendisini adeta kötü huy ve kötü ahlaktan kurtaracaktır. Bir başkası için de okunabilir arkadaşlar. Yani kötü huylu ve kötü ahlaklı olduğunu düşündüğünüz bir başkası iş için de okunabilir. Bunun için videomuzu başından sonuna kadar izleyin ve duamızı dikkatli bir şekilde uygulayın. İnşallah en kısa sürede faydalarından yararlanırsınız dostlar. Henüz Mucize Bilgiler kanalına abone değilseniz de kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz değerli dostlar. Evet, çevrenizde kötü huylu veya kötü ahlaka sahip olduğunu düşündüğünüz insanlar var ise ve bunların düzelmesini istiyorsanız bugün sizler için paylaşımını yapmış olduğumuz duayı belirtilen şekilde okuyun arkadaşlar. Az sonra ekranınıza gelecek. Öncesinde bir sohbetimizi dinleyin. İslam dini her zaman iyi ahlaklı ve iyi huylu olmayı emretmiştir. Dolayısıyla kötü ahlak ve şeytanın şerrinden korunmak için okunması tavsiye edilen bu videomuzda sizler için anlattığımız duayı lütfen dikkatli bir şekilde uygulayın. Videomuzu atlamadan izleyin ve belirtilenleri eksiksiz bir şekilde uygulayın. Allah nasip ederse o kişideki kötü huy gidecek, iyi huylu birisi olacaktır. İnsan kendi kusurlarını zor anlar. Güvendiği arkadaşına sorarak da kusurunu öğrenir. Sadık olan dost onu tehlikelerden, korkulardan muhafaza eden kimsedir. Böyle bir arkadaş bulmak çok zordur. Bunun içindir ki İmam-ı Şafii Hazretleri buyurdu ki, sadık dost ve halis kimya az bulunur, hiç arama. Hazreti Ömer de buyurdu ki, arkadaşım aybıma uyardı beni, kardeşlik sünnetinin budur temeli. Düşmanlarının kendisine karşı kullandıkları kelimeler de insana ayıplarını tanıtmaya yarar. Çünkü düşman insanın ayıplarını arayıp yüzüne çarpar. İyi arkadaşlar ise insanın ayıplarını pek görmezler. Biri İbrahim Ethem Hazretlerine aybını, kusurunu bildirmesi için yalvarınca, seni dost edindim, her halin, hareketlerin bana güzel görünüyor. Aybını başkalarına sor dedi. Başkasında bir ayıp görünce bunu kendinde aramak, kendinde bulursa bundan kurtulmaya çalışmak da kötü huyların ilaçlarındandır. Mümin, müminin aynasıdır. Hadis-i şerifinin manası da budur. Yani başkasının ayıplarında Kendi ayıplarını görür. Hazreti İsa'ya güzel ahlakını kimden öğrendin dediklerinde birinden öğrenmedim, insanlara baktım. Hoşuma gitmeyen huylarından kaçınıp beğendiklerimi ben de yaptım buyurdu. Hazreti Lokman'a da edebi kimden öğrendin dediklerinde edepsizlerden dedi. Eshab-ı kiramın, velilerin hayat hikayelerini okumak da iyi huylu olmaya sebep olur. Sual: kendimizde bulunan kötü bir huydan kurtulmak için ne yapmak gerekir? Cevap: kendinde kötü huy bulunan kimse buna yakalanmanın sebebini araştırmalı, bu sebebi yok etmeye, bunun zıddını yapmaya çalışmalıdır. Kötü huydan kurtulmak, bunun zıddını yapmak için çok uğraşmak gerekir. Çünkü insanın alıştığı şeyden kurtulması zordur. Kötü şeyler nefse tatlı gelir. İnsanın kötü şey yapınca arkasından riyazet çekmeyi, nefse güç gelen şey yapmayı adet edinmesi de faydalı bir ilaçtır. Mesela bir kötülük yaparsam şu kadar sadaka vereceğim veya oruç tutacağım, gece namazları kılacağım diye yemin etmelidir. Nefs bu güç şeyleri yapmamak için onlara sebep olan kötü adetini yapmaz. Kötü ahlakın zararlarını okumak, işitmek de faydalı bir ilaçtır. Bu zararları bildiren hadis-i şerifler çoktur. İslam ahlakı kitabındaki hadis-i şeriflerden birkaçı şöyledir. Allah katında kötü huydan büyük günah yoktur. Çünkü bunun günah olduğunu bilmez, tevbe etmez, işledikçe günahı kat kat artar. Evet arkadaşlar, duamıza geçelim. Dua öncesinde hatırlatmalar yapalım biraz. Bu salavat-ı şerif, yani az sonra ekranınıza gelecek olan salavat-ı şerif birçok derde deva olup kötü huylu kimseler üzerine 51 sabah namazından önce veya yatsı namazından sonra veya okunduğunda inşallah kötü huy ve kötü ahlakı terk eder. Daha etkili ve tesirli olması için sabah namazından önce veya yatsı namazından sonra 2 rekat namaz kılıp ilk rekatta Fatiha'dan sonra Elem Neşrah Leke suresi, ikinci rekatta Fatiha'dan sonra Kul ya eyyühel kafirun ve İzâ câe nasrullahi sureleri okunur. Ve selam verdikten sonra niyet ederek 51 defa okunur ise daha etkili olur. Bu salavat aynı zamanda ayakların yanlış yapıp kaymasını, dilin doğru ve güzel konuşmasını sağlar. Günah içinde olan bir kimse bu salavatı belirtilen zamanlar veya aklına geldikçe okuduğu takdirde doğru olanı fark edip hata yapmaktan ve günah işlemekten korunma imkanına kavuşur. Evet, okunacak salavatın ismi Salat-ı Mecüle'dir arkadaşlar. Salavat-ı Mecule okunuşu ve anlamı ise şöyledir. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten tehullu biha uktedi ve tüferricu biha kürbeti ve takdi biha haceti ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bu duayı arkadaşlar 51 kere okumanız öneriliyor. Okumuş olduğumuz bu salavatın anlamı ise şöyledir.
Allah'ım, Efendimiz, Önderimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam eyle ki sen müşkillerimi bu salat yüzünden çözer, sıkıntılarımı bu yüzden açar, düştüğüm bataklıktan beni bu sebeple kurtarır, yanılıp sürçtüğümde beni bu yüzden bağışlar ve ihtiyaçlarımı bu salat sebebiyle giderirsin. Evet, bu dua arkadaşlar kötü huy ve kötü ahlaktan kurtulmak için okunması tavsiye edilen çok etkili bir duadır. Sizler de duayı uygularken sorularınız var ise sorularınızı yorum kısmından kanalımıza ulaştırabilirsiniz dostlar. Elimizden geldiğince tüm yorumlara cevap vermeye çalışıyoruz inşallah. Sizler de sorularınızı aşağıdan yorum yazma bölümünden yorum olarak kanalımıza ulaştırabilirsiniz dostlar. Evet, Mucize Bilgiler kanalı olarak bugünkü videomuzun da sonuna geldik değerli dostlar. Mucize Bilgiler kanalında her güne özel yeni hacet duaları, dilek duaları, rızık duaları, bereket duaları, şifa duaları, hastalıklara karşı okunması tavsiye edilen dualar, maddi sıkıntılar çekenler için maddi sıkıntıların giderilmesi için okunması tavsiye edilen dualar ve pek çok dua videosunu kanalımızda bulabilirsiniz. Sizler için günlük olarak da yeni videolarımızı paylaşmaya devam ediyoruz inşallah. Mucize Bilgiler kanalında sadece dua ve ibadete ilişkin videolar bulacaksınız. Dini paylaşımlar bulacaksınız dostlar. Sizler de kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Oldukça farklı dualar paylaşıyoruz. Bazı duaların uygulanışı kolay oluyor. Bazı duaların uygulanışı biraz daha zor oluyor. Ama gerçekten çok etkili olan duaları paylaşmaya dikkat ediyoruz. Evet, videomuzun da <clears throat> böylelikle sonuna geldik dostlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyerek videomuzu noktalıyoruz. Allah'a emanet olun.